Akıl sağlığımı geri kazanmam için videoyu beğenip bana yardım et dostum. İyi seyirler. Herkese merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, selamlar. Ben Eşek Vadisi kanalından Mert Çakar. Bugün ne yazık ki Sempatiko bizlerle birlikte olamayacak. Çünkü dün gece uyumadan önce on iki tane kokoreç ve yirmi altı tane ayran içtiği için sabah uyandığında donuna kaçırmış. Anlarsınız ya, herkesin başına gelebilir. O yüzden bugün sizlerle birlikte ben ilgileneceğim. dört ayrı platforma gideceğiz. Ve hangisinin daha komik olduğunun kararını vermeye çalışacağız. Tabii ki bize düşmez ama elimizden geleni bunun için yapacağız. dört ayrı platformun arama motorlarında komik yazacağız. Ve daha sonrasında videoları izlemeye... Üzgünüm dostum, kanala devam edemeyeceğim çünkü donumu pis. Hepinize selam olsun, sana hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte farklı platformlara gideceğiz ve daha sonrasında arama motorlarını komik yazıp izleyeceğiz. Bakalım hangisi daha komik, hangisi bizi güldürecek bilmiyorum, göreceğiz. Buna benzer çok fazla çalışma yaptım ama bunu bir video haline getirmemiştim. Umarım hoşunuza gider. Bu videoyu beğenerek, yorum atarak ve abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ya da isterseniz sırt kemiğinizi aldırıp poponuzu öpebilirsiniz. Ee, bunun nereden bildiğimi sormayın. Sakın, sakın. Eğer bu videoyu beğenmezseniz sizi bulurum.
Bulurum.
Ve daha sonrasında siyah bir Vito ile yanınıza yaklaşıp sizi arabama davet edip sizi kaçır. Eğer bu video yirmi dokuz bin beğeni gelirse umarım bu sene yirmi dokuz tane çok güzel haber alırsınız. Videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Öpüyorum. Bak komedi seçelim, bence yeterli ya. Eğlence komedi. Hatta eğlence biliyor. Komedi sadece. Bir tane ya. Kardeşim komedi yazınca bunlar mı çıkıyor karşıma? Tamam, biz direkt kategoriye girelim. Komedi yazıyorum ve başlıyoruz.
Senin kaç çocuk var abi? Altı tane. Hepsi de erkek. Niyazi, Farazi, Terazi, Arazi, Mütevazi, Allah'ın cezası.
Kanka Kıvaya komik yazdım, diken üstünde izliyorum ya. Habire bir yerlerde kıç çıkıyor ya.
Beni çok mu kıskanıyor?
Yo.
Nasıl yo?
Hadi gül biraz bu bahar
بحياتي أمنت لرفقاتي، أكبر غلطة بحياتي أمنت لرفقاتي.
Bu nereden çıktı oğlum? Ben ya açmadım lan. Arkadaşlar. Arkada çalan şarkı. Aklın varsa evlenme, evlenme.
Adını dağlara yazdım yarim, buldum camlara kazdım.
iki bin dokuz yılı Facebook'ta anneannem var bak şunu şu gün şu videoyu anneannemi keşke izletebilseydim. Şu videoyu gördüm. Anara anara güler kardeşim. Ama yani gerçekten ya kanka bu videoyu niye dramatikleştiriyorsun ki? Gülmek bulaşıcıdır arkaya koydukları müzik anasını. Şey neydi bu? Ağladın kafa mıydı?
Ne oluyor ya? Düşünsene sana veriyorum. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Bir söz vardır. Dün artık tarih oldu. Yarın ise bir bilmece.
Ya git kaplumbağa mısın nesin kardeşim? Neyin öğütünü veriyorsun sen bana? Git denizine kapuparo. Kapuparo muydu? Neydi bunlar birader? Bunların nesi tükeniyor?
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Kardeşim konuşan kaplumbağa mı olur birader? Çıldıracağım. Dayı bunlar kim?
Tavukları pişirmişim, hacıyı da çarşıya göndermişim.
Enişte! Geldim ay, ay kayınço.
İnsanda güzel olan yüzdür. Yüzde güzel olan gözdür. Ama insanı insan yapan ağzından çıkan sözdür.
Kız Naciye gel bir kere öpeyim, özledim seni namussuzun kızı. İsmail git bak şimdi babam gelecek. Ahmet! Ahmet! Rukiye! Rukiye! Mustafa! Ayşe! Ayşe!
Allah bazen en güzel kapıları açmak için kulunu dar kapılardan geçirir. Sabırla beklemek lazım. İnşallah. Amin. Cümlemize.
Öldüm ben aşkından, yok ki çare gel.
Kanka konuşan hayvanlar çıkardın, edebi sözler çıkıyor. Benim keşfete ne oldu? Daha demin de var sürekli kıç görüyordum birader. Ne güzel söylemiş Yunus Emre. Edebim el vermez edepsizlik edene. Susmak en güzel cevaptır edebi elden gidene.
Sana kurban olurum.
Dikkat dikkat! Hepsi Burada'nın marka günlerini kaçırma. Telefon, televizyon,
Fatma.
يا مرتي حضري حالك لحمة وكبة لأشويلك. تسلم تسلم يا زكي، لحظة بس أعزم أهلي. شو يا مرتي حضري حالك.
<laughs> Arapça şarkı söyleyip dans eden kedinin akli dengemi kaçıracağım şimdi. Konuşan bir eşek. Sürekli eşek görüyorum. Telefon... Oğlum telefon eşeği bu sadece video bu mu yani?
Emre! Zeynep! Zeynep! Hadi bir kere.
Ne oluyor ya? Abinin kıçına niye hoparlör koydunuz birader? Dayı ne oğlum, benim keşfet sadece şu anda duygusal paylaşımlar, osuruk ve konuşan hayvanlar kanka. Yani komedi olarak girdiğim bu yolda çıktığım sonuç bu oldu.
Benim kaderim
Dürüstçe cevap vermenizi isterim. Boşanmış bir kadınla evlenir miydiniz? Cesareti olan yorum yapsın. Şimdi bak, evlenirim veya evlenmem bu tamamen bana kalmış. Fakat neden kıyafet giydirilmiş ayakta yürüyen bir köpekle bu yazı paylaşılmış mesela, anladın mı? Hani
Ana öyle gel gel gönlün o derim.
çok büyük keyif alıyorum ya. Gerçekten çok büyük keyif alıyorum. Ya şu çıkamıyorum kıvaydan. Düştüm. Düştüm ya. Kanka ne oluyor ya? Size yemin ediyorum ki bak yaptığım ekstra bir çaba varsa adam değilim. Tek yaptım komedi yazdım, komik yazdım, gülmek yazdım, kahkaha yazdım. Ve ardından keşfedim osuruk ve konuşan hayvan oldu bak. Hiç bak böyle videolar.
George versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Hayal ettiğim keşfet bu.
Abamı telefona ver.
Bu ne? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum?
Uçmaktan delloy kurban delloy can. Yar gelir oynamaktan delloy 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 can.
Şimdi ise TikTok'tayız. Komik yazdım arkadaşlar, izliyoruz.
Allah bir dedem salla. Çevir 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 çevir.
Kankana gönder hiçbir şey deme. Bana kızmayın arkadaşlar yani videolar için. Ben nereden bileyim birader, ben sizin için deniyorum işte. Gülmek garanti, izlemem pişman olur.
Gel. Mehmet! Baba! Mehmet!
Ben gidiyorum ya. Allah Allah.
Kapıyı da mı otursaydın? Ne yapıyorsun lan?
Çıkmıyor, kapıyı götüreceğim. Ha. Komik olan kısmı ne?
Ne haber?
İyi senden. Sen uzun ilişki sonrası kırk yaş kız ile beraber tüm kurslara yazılan o hanımefendi. <laughs>
Oluyor mu hocam?
Güzel. Bu iyi. Ne oluyor lan? Oha ne güzel saklandı lan.
Geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit onun.
Pilot tam benim kafadaymış. Bu hava yollarıyla uçmak istiyorum.
Ha ha ha, çok komik. Hayır bunda gül. Sadece
Aslan!
Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkıyor. Yani ben öyle bir şey görmedim.
He? Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine
No,
No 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 no. Kanka ne var bunda tam olarak?
Zeynep doksan beş. Osman on.
Bağırma lan milletin içinde.
Zeynep.
Bu videoyu severim. Bu videoyu severim. Bu video iyidir birader. Şimdi ise YouTube'a girdim. Komik ağzından shortsları izleyeceğim.
Ay aşkım ne kadar rahat bir yatak bu.
Ne kadar bu yatak?
Yatak odası takımımız komple on beş bin T L efendim.
Deneyebiliyor muyuz?
Tabii buyurun.
Ne oluyor birader? Şu video uzayacak ama ben başka yöntemler bulacağım arkadaşlar. Do not log yazalım. Biraz, biraz hile yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
The front end of your car, which hit his car in the rear.
<laughs> Hey!
All my fellas.
Mister Bombast. Oh.
¿Y por qué te gusta tanto tu trabajo?
Tatlı la.
This is the English grass whistle.
Oğlum şu değil mi lan? Şu, şunu yapacaksın ya kral. What the f...
Big smile, Holly.
<laughs>
Oh, good girl.
Oğlum mahalle çok güzelmiş lan. <laughs> Niye bağırıyorsun lan? <laughs> Kedi mi gülüyor birader? O da mı çabacak? <laughs> Ne oluyor oğlum?
This tastes different. Did you put anything different in it?
Ne oldu lan öyle? Bu ne lan böyle? <laughs> Hat. Ne oluyor lan böyle?
It looks like a bunch of bird shit put into one.
<laughs> Oğlum, <laughs> ne oğlum çok tatlı lan gidiyor bak. Aa, kaç. Oh. Ne yapıyorsun ya? Tas kafa. Oho. <laughs> Instagram arama motorunda komik yazdığımda bir şey çıkmadığı için komik yazdığımda çıkan sayfaları inceleyeceğiz ve keşfetimi inceleyeceğiz yine. İyi seyirler. Hey sen buraya kadar izlediysen yoruma on beş çarpı on beş sorusunun cevabını aklından yorum kısmına yazar mısın?
Beni dertten derde saldın şu gönlüm.
Benim yarın ellerinde namusu. Ben bu dertten
Açtığın bu yaralar bir
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz otuz mililitre Coca-Cola alıyor.
Yes Michael Jordan. Hey George,
Versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Arabanın eşeği kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan.
Bugün sana saplayacağım. Değiştim demiştim, haline baksana, ah sana vah sana.
Selamünaleyküm. Abi benim Instagram'da on dört milyon takipçim var da.
Beni bırakın kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Terapi ordularınızı geri çekin artık. Son günler durgunum. Beni bırakın kendi halime. Çok bitkinim ve de yorgunum. Terapi ordularınızı geri çekin artık. Son günler durgunum.
Dolabı açtığımda ketçapın mayonez.
Halime bak.
Kapıyı açtığımda kapının arkasındaki halıların devirilme şekli birader. Bütün evi birbirine kattıktan sonra Peder'in keyif. <laughs> Mutlu gözüküyor. Üçlü girmişsinizdir ama araba kişiliktir. Doğru bu arada, P U B G'de çok oluyor bu olay. Ablam babamdan altın kolye isteyince babam, yüz T L isteyince babam.
Para babasıyım, para babası. Para babasıyım, para babası. <laughs>
Bana bak kare, bir daha sormayacağım. Daninnen nerede?
Oo korktu, bu ne? Bu videoyu sonuna kadar su challenge'da yapalım bir de arkadaşlar.
Oh my God, it's Bruce Lee. Oh my God, Bruce Lee. Oh my God, man. You not Bruce Lee, bro? Oh my God, I knew that was you, bro. Liu Kang, bro. Liu Kang, bro. Mortal Kombat. Oh my God, Liu Kang, bro. Oh my God, bro. Liu Kang. Liu Kang. Oh my God, it's Kanye West. Kanye West. Oh my God, Mister West. Mister West. What's up, man? You ain't Kanye? You ain't Kanye, bro? Oh my God, it's Super Mario. Super Mario, bro. Hey, Super Mario. Oh my God, man. Super Mario, man. Are you, man? Oh my God, man. Mario. Oh my God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God. It's, oh my God.
Birader donuma maçı kaçırmışım acaba? Oo.
Gençler zannediyorlar ki okulumu bitireyim, üniversiteye gireyim, diploma alayım ve hayatım başlasın. Diplomayı aldıkları gün hayatları bitiyor.
E haydi maşallah. Yandırdın kalbimi aman ey kaşları.
Oğlum, sen evini ne yapıyorsan onu o şekilde Ben sana bırakıyorum.
Sade. Tamam. Tamam.
Hiçbir şeye karışmıyorum. Bir şey de istemiyorum.
Kırmızı rengi sever Kırmızı rengi sever misin?
Hiçbir şeyde gözüm yok. Hiçbir şey. Severim. Severim.
Beni her yerden engellemiş.
What's on it?
Pull my finger.
Okay.
Aa, stop. Dokuzlara osurup kaçan Mehmet olur gibi. Hatırlıyorum Mehmet'i ya. Mehmet'i...
Kardeşim.
Kardeşim.
Çarptı da iki dakika senin evin tuvaleti kullansam olur mu?
Bunu biliyorum birader, Hüsam yapmıştı bunu. Agamın bir milyon doları götünü verir misin sorusuna eve cevap verdikten sonra odaya mister Beast ve kameramanı girmiştir.
Merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on yedi milyon takipçim var.
Aga be.
Oh my God, the stork!
Oo.
Where's my baby?
Sweetie, you and me are gonna make the baby.
beş yaşındayken ben on saatim, beni dört kolu çevirmeyince bir milyoncu attığım bakış. Kadar ağlamak istiyorum.
Bir kardeşimiz demiş ki abi fanımsın demiş. Kardeşim ben senin klimanınım. Bir kardeşimiz demiş ki abi fanımsın demiş.
Eyvallah. Bunu da bitirelim artık. Arkadaşlar son izlediğiniz benim kaydedilenlerle keşfet karışıktı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Sizce en iyisi hangisi? Bence komedi ve komik gibi aratmalarda çok mutlu olabileceğimizi düşünmüyorum hiçbir platformda. Saygılar, sevgiler, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.